Değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak hep hukuka saygı duyduk. Sağlıklı toplum düzeni açısından hukuk devletinin tesisini önemli bildik. Hukukun herkese lazım olduğunu söyleye geldik. Bu bakımdan da anayasadaki hakimlerin tarafsızlığı ve mahkemelerin bağımsızlığının korunmasını vazgeçilmez gördük. Ancak iki bin on birden beri ülke gündemini işgal eden tutuklu milletvekillerinin durumu, ileri demokrasiyi getiriyoruz, hukukun üstünlüğünü tesis ediyoruz gibi sloganlarla siyaset üreten ve elindeki siyasal gücü yargının üzerinde demokrasinin kılıcı gibi sallayarak hukuk kurmaya çalışan A K P sayesinde bir kangren haline gelmiştir. Yargı, Başbakanın ve şürekasının kararları etkileyen, hatta zaman zaman baskı ve tehdit söylemi içeren çıkışları ile maalesef yönlendirilmiş, biçimlendirilmiştir. En basit hukuk ilkeleri dahi göz ardı edilmiştir. Çağdaş hukuk devletlerinde önce deliller toplanır, tanıklar dinlenir, sonra suç isnadında bulunulur ve muhakemeye geçilir. Ancak A K P Türkiye'sinde kendi siyasi geleceği açısından sakınca gördüğü olaylar ve kişiler hakkında önce mahkumiyet kararı verilmiş, sonra deliller toplanmaya çalışılmıştır. Belgeler sonradan tanzim edilmiş, olaylar kurgulanarak ilgisi olsun olmasın sakıncalılar bu kurguya dahil edilmiştir. İnsanların suçluluğu ispat edilinceye kadar suçsuzluğu asıldır karinesi tepe taklak edilmiş, suçlusun, suçlu olmadığını sen ispat et noktasına gelinmiştir. Uzun tutukluluk süreleri cezalandırmaya dönüştürülerek insanların şerefi, haysiyeti, onuru ile oynanmıştır. Ailesi ve çocukları mağdur edilmiştir. Tutukluluk halleri ceza yasalarımızda açıkça belirtilmiş iken bu memlekete hizmet etmiş, belirli yerlere gelmiş insanlar vatandaşa pala çekmiş, hırsızlık yapmış kişilere verilen ehemmiyet kadar dahi önemsenmeyerek hemen tutuklanabilmiştir. Ne yapıyorsunuz? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Yaradan'ın emaneti olan, eşrefi mahluk olan insana bu zulüm niye sorularına da bir ülkenin başbakanına ayağa kalkmazsa bedelini öder, nitekim de ödüyor denilecek, denilerek kin ve nefretler kusulmuştur. Tüm hayatını ülkesine vakfetmiş Engin Alan Paşa'nın içeride bilerek, isteyerek tutulmasından adeta haz duyulmuştur. Aziz milletim, iki bin on anayasa değişikliğinde yargıyı siyasallaştırıyorlar dediğimizde işte tam da bunları kastediyorduk. Yargı arka bahçe yapılıyor, A K P kendi yargısını yaratmaya çalışıyor derken söylemeye çalıştığımız buydu. Başbakan tüm ülkenin kendisiyle aynı düşünsün düşünmesin herkesin kendisine biat etmesini istiyor. Farklı düşünceye, farklı düşünenlere asla tahammülü yok.
Bu yüzden fütursuzca siyaset üstü bir konumda tutulması gereken kurumları, bağımsız yargıyı, hakimleri, savcıları dahi kullanmaktan geri durmuyor. Hukukun üstünlüğü A K P döneminde cinayete kurban gitmiştir. Yerine sadece otoriter dikta rejimlerinde görüldüğü şekliyle A K P'nin herkesin ve her şeyin üstünde olduğu üstünlerin hukuku tesis edilmiştir. Bu eleştirilere maalesef bazı A K P sözcüleri yargı kararı deyip kenara çekilmiş, bu zulme seyirci kalınmıştır. Halbuki aynı ağızlar kesinleşmiş yargı kararlarını dahi eleştirerek salvo atışlar yapabilmişlerdir. Adamımı yedirtmem diyerek bir gecede kişiye özel yasalar çıkarabilmişlerdir. Kendilerini hükümete getiren uluslararası güçlere verdikleri sözler gereği P K K artığı bazı vekiller kesin hüküm giymiş iken cezaevinden çıkarılmış, meclise taşınmışlardır. Ama başta Engin Alan Paşa olmak üzere tutuklu milletvekillerine evet seçimlere girebilir belgesi Y S K tarafından verildiği halde içeride tutulmaya devam olunmuştur. Değerli milletvekilleri, bu milletvekilleri de sizin bizim gibi seçilmiş insanlardır. Dolayısıyla mahkum edilen de milletin kararı, milletin iradesinin ta kendisidir. Her itiraza sandığı göstererek cevap veren, sandıktan çıkan doğrudur diyen, adeta sandığı kutsayan zevata özellikle duyurulur bu sözlerim. Efendim yargı millet adına karar veriyor, ne yapalım diyen A K P zihniyeti tavşana kaç, tazıya tut oyunu oynarken bu kişileri bizzat milletin seçtiğini görmemezlikten gelmiştir. Soruyorum, bu şahısların tutuksuz yargılanmaları çok mu zordu? Parti sözcüleri insan hakları diye diye papağan gibi terennüm ederken bu kişilerin hakkını korumak, gözetmek vazifeniz değil miydi? Milletin onlara vekalet vererek ben kefilim, benim temsilcilerim onlar çığlığını duymanız gerekmez miydi? Bu hukuk ihlalleri karşısında bırakın bir şey yapmayı, sustunuz, görmezlikten geldiniz. Hatta köşelerde, bucaklarda alkış tuttunuz. Anayasa Mahkemesi'nin uzun tutukluluk için verdiği kararı dahi işinize gelmediği için yok saydınız. Niyet, evet niyet açıkça sizin karşınızda ülkeyi milli ve üniter yapıdan uzaklaştırıp Cumhuriyetin ve demokrasinin kazanımlarının ortadan kaldırılmasını içeren politikalarınız karşısında dik duran, mücadele eden insanlardan ölç almak, toplumu sindirmek, korkutmak, devletin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savunma reflekslerini kırmak, orduyu etkisizleştirmek, P K K'nın önünü açmak. Birkaç ay öncesinde Sayın Alan'ı Sincan ceza, cezaevinde ziyaret ettik. Gene aynı dik duruşuyla karşıladı bizleri. Üzüleceksiniz belki ama yılgınlık, usanmışlık, teslim olmuşluk emarelerinin kırıntısı dahi yoktu.
Yani Engin Paşa yine aynı Engin Alan Paşa'ydı, dağ gibi. Ayrılırken dedi ki sizlere, evet sizlere sayın A K P milletvekilleri iletmemi istedi. Nevzat Bey, vatan millet mücadelemizi cezalandırmak ve bizi namüsait şartlarla terbiye etmek istiyorlarsa lütfen söyleyin onlara, biz gençliğimizi Bingöl dağlarında bıraktık. Herkes sıcak yatağında keyif sürerken eksi yirmi derecede karı üzerimize yorgan, buzu başımıza yastık yaptık. Bitlendik, hastalandık, çocuklarımızın özlemi, özlemiyle yandık. Sevinmesinler, şimdi bizi cezalandırmak istedikleri bu şartlar inanmayacaklar ama bize saray gibi geliyor dedi. Ağırımıza giden şey nedir biliyor musunuz sayın vekilim diye ekledi. Vatan teröriste peşkeş çekilirken, bebek katilleri kahraman yapılırken bizler içeride tutuluyoruz. Vatanın bu en karanlık günlerinde elimizden bir şey gelmiyor ya, ciğerimiz buna yanıyor dedi. Sayın A K P vekilleri, haktan, adaletten, hizmetten bahseden sayın değerli milletvekilleri. Yargıtay kararından sonra Engin Alan Paşa'nın meclis başkanına gönderdiği mektuptaki açıklamasını da sizlerle paylaşayım ki tarih önünde biz bunları sizlere söyledik, uyardık diyebilelim. Komutanlığımı, rütbelerimi, milletvekili sıfatını sonradan kazandım. Hepsi bir yana ben Türk milletinin evladıyım. Asli olan budur, bununla toprağa gideceğim, gerisi boştur diyor. Bilmem kaçıncı demokratik paketlerle teröristleri salıverme niyetiniz içinde bakın ne diyor. Tek üzüleceğim şey P K K'larla bizi eş tutup onları dışarı, dışarı çıkarmak için bizi rehin konuma, konumuna düşürmeleridir. Beni bölücülerle bir tutup takasa tabi tutacaklarına burada ölmeyi tercih ederim. Ömrümün kalanını burada şerefimle yaşarım diyor. Türk milletinin güvenini sarsacak bir şey yapmadık. Bu dava siyasi bir davadır. Sonucu da siyasi olacaktır. Bu proje Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zaafa uğratma projesidir. İnşallah devletine bir zarar gelmez diyor. Dikkat edin. O daracık mapushanesinde bile kendisi için değil milleti için kaygı duyuyor. Değerli milletvekilleri, Engin Alan Paşalar yarın millet nezdinde devletin ve milletin pazarlık masalarında teröriste pazarlandığı zamanlarda doğru yerde durdular. Eğilmediler, bükülmediler diye anılacaklar. Ne olur bizleri deliye süpürmeyin diye namerde yalvarmadan, vatan sağ olsun diye hatırlanacaklar. Ya B O P'un eş başkanları, terör örgütünün şakşakçıları hem Allah hem de kullar nezdinde mahkum olacaksınız. İnşallah çocuklarınız yarın utanmadan milletiyle yüz yüze bakar, soyadlarını telaffuz etmekten çekinmezler. Tutuklu milletvekilleri için zulüm artık sonlandırılmalıdır. Bu istibdat devri bir an önce kapanmalıdır. Kimseye topu atmayın, bu sorumluluk A K P'dedir.
Yoksa gün gelip devranın döndüğünü, yapılan zulümle mutlaka zalimin de karşı karşıya geleceğini göreceksiniz. Buradan Engin Alan Paşa'nın ailesinin önce Türk milletine ve partimize emanet olduğunu, onur ve haysiyetinin millet sevdalarına emanet olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Yüce Meclisi saygıyla